Arkadaşlar merhaba, ben Hasan. Bugün profesyonel bir oyuncu Midladder destesiyle oynarsa ne olur onu öğreneceğiz. Sanırım 4500-6000 kupa arası oynayan herkes böyle destelerle karşılaşıyordur veya oynuyordur. Belki küçük birkaç fark olabilir ama aşağı yukarı bu şekildedir. Hadi maçlara geçelim. Evet, ilk maçımıza girdik. Elimiz muhteşem. Şöyle arkadan bir prensle başlayalım. <laughs> Evet, rakip başlar başlamaz arkadan elektro dev attı. Bu arada büyük mücadelede 6 galibiyetteyiz. Yani rakiplerimiz çok kolay gelmeyecek. Elit barbarımızdan haberi yok rakibin daha. Evet, güzel bir sürpriz oldu. Prens çıkardığımız için çok mutlu olmuştur başta ama şimdi elitleri gördüğü zaman o umutlar direkt suya düşmüştür. Güzel bir başlangıç yaptık. Hem goblinimiz vurdu hem de atağı rahat savunduk. Evet, şu an elimizde muhteşem bir combo var. Mega Şövalye, Büyücü ve Öfke. Midladder'ın laneti. Herkeste var. Şöyle arkadan Valkyrie'yle başlayalım sakin sakin. Rakip de emoji spamlıyor. Neden spamlıyor anlamadım. Şimdi Mega Şövalye ile arkadan başlıyoruz. Büyücümüz de hazır. O top ölürse efsane olur. Hadi Valkür. Çok iyi. Elitleri ayıracağım. Siz de böyle atabilirsiniz. İkisine birden vurmasın Kara Prens. Prens hazır. Bu arada Elektrodev Mega Şövalyemizi kulenin menzilinden çıkardı. Çok iyi oldu. Bir dakika, şu an Barbar Vali'nin kullandığına göre fıçıya cevap veremeyecek. Mega Şövalye kuleye zıpladı. Prens gidiyor. Prens'i tuttu ama iki tane goblin şu an kuleye deli gibi vuruyor. Ve kulenin canı 700'e kadar düştü. Bir tane fıçıyla bu kadar hasar verdik. Hala aklımdaki komboyu yapamadım. Böyle bir Mega Şövalye, Elit Barbar, Büyücü Öfke kombosu istiyorum ama rakip izin vermiyor. Ya arkadan başlayalım. Kulenin canı 700 ve son 1 dakikadayız. Defansımız da çok güçlü. Aynı taraftan basıyorum. Sıkıntı yok.
Mega şövalye zıplar mı? Çok iyi be. Bu arada büyücü neymiş öyle, her şeyi yok ediyor. Evet, muhteşem bir combo geldi. Bir de öfke. Hadi. Hala savunuyor. Tersten baskı yapalım. Evet, sağ tarafı tutamadı. Bir dakika, ne oluyor? Prens gitmedi. İkinci seferde gitti. Neyse, internetin gitmesi de bir midladder videosuyla uyumlu oldu. Rakip hala aynı emojiyi atıyor. Yeter artık, anladık. Ve evet, ikinci maça geçtik. İkonik başlangıç yapalım. Elit Barbar öfke. Duvar kırıcılar. Hayallerimi kovalarken ben de böyle oluyorum. Ve maalesef kulemize ulaştılar. Kahrolası bücürler. Hiç sevmiyorum. Neyse. Yine çok kötü durumda değiliz. Kulenin canı 2200. Hızlı bir atak. Güzel savundu. Bize iyi bir plan lazım. Hemen bir ordu. Temiz. Onlara bir de iksir harcayacak. Güzel. İksirde bayağı öndeyiz. Aslında arkadan Mega Şövalye ile başlayabiliriz. Büyücümüz de hazır. Bu desteğiyle oynamak açıkçası birazcık zor. Çünkü potansiyeli kısıtlı. Her şeye cevabınız yok ve aklınızdakini her zaman yapamıyorsunuz. Bu arada ve evet, kuleye ulaştık. Rakip tutamadı. Öfke o kadar hızlandırıyor ki Mega Şövalye'yi. Direkt kuleye zıpladı. İyi oyun diyor. Pes mi etti acaba? Ama zannetmiyorum, yine çok kötü durumda değil. Büyük büyümüz yok. Güzel tuttuk. Tomruğunu kullandı. O fıçıya ne yapacak bakalım. Silahşör attı ama yine de çok sağlam hasar verdik. Ve sağ tarafa da prens vurdu. 2x'e giriyoruz. Şöyle bir Valkür. Şimdi o kutsal hamleyi yapacağım. Elit Barbar. Bir de öfke. Muhteşem. Sağ tutalım. Elit Barbar kuleye ulaştı. Bomba kulesi atmasına rağmen hiçbir işe yaramadı. O arada silahşör de gitti. Gerçekten inanılmaz bir kart. Onları tutalım. Oraya bir Valkür. Çok iyi. Bir kutsal hamle daha. Elit Barbar. Öfke. Evet. Tam bir midladder hata bu.
Bu arada eminim birçoğunuz midladder'ın ne demek olduğunu biliyordur ama bilmeyenleriniz için de böyle orta kupalara deniyor. 4500-6000 civarı. Burada genelde herkes psycho oluyor. O yüzden midladder laneti diye bir şey var. İnsanlar çıkamıyor buradan. Ve herkes aşırı agresif ve garip oynuyor. Şimdi bu maçı da kazandık. 8 galibiyetteyiz. Hemen sonraki maça geçelim. Lanet olsun. Kendimden nefret ediyorum. Ve evet. Sonraki maçtayız. Elimizde fıçı var. Şöyle bir deneyelim bakalım. Oduncuyla savundu. Yine güzel hasar verdik. Evet, yine midladder savunması. Aşağıda herkes böyle savunuyor biliyorum. Rahatlatıcı bir savunmaydı, yalan yok. Hadi bir tane. Vuramadılar. Canları sağ olsun. Yine kulenin canı 2700. Yine arkadan başlayalım. Fark ettiyseniz ben genelde arkadan başlıyorum. Rakibin cevabına göre bir şeyler yapıyorum. Yani kesinlikle direkt köprüden bir şeyler atmayın. Gereksizse. Yani rakibin iksiri azsa veya baskı yapmıyorsanız gerek yok. Arkadan sakin sakin oynayın. Bu arada şunu söyleyeyim. Büyücü beklediğimden kesinlikle daha güçlüymüş. Yukarıda kimse kullanmıyor. O yüzden değerini bilmiyoruz. Ama 5 iksir ya. Yani çok riskli bir kart. Canı da az. Rakip bayağı iyi savundu aslında. Onları tutalım. Evet. Gördüğünüz gibi bu da çok iyi bir hamle. Hasar almadan hem o iskeletleri durdurdu hem de atağa çıktı. Bunu biniciyle de yapabilirsiniz veya zıplayan herhangi bir kartla. Bu arada rakibin tomruğu yok. O yüzden her fıçı attığımızda garanti hasar veriyor gibi bir şeyiz. Tehlikeli geliyor. Ama prens yeterli olacaktır. Çok iyi. 2 iksire giriyoruz. Kuleler eşit gibi. Biraz zorlanacağız gibi. Rakip iyi bir desteğiyle iyi oynuyor. Ve bizim büyük büyümüz yok. Büyülü okçuya çok çaresiz. Rakip de elitleri alevli savunmayı çok seviyor. Şu arkadan yine başlıyoruz. Oraya bir ordu. Cehennem ejderi de çok büyük sıkıntı. Şoklayan bir şeyimiz yok. Çift taraflı giriyorum. Baskı olsun. Çok iyi. Hayır, çok iyi falan değil. Atak geliyor. Tamam, güzel.
Hadi prens. Süper. Yine arkadan başlıyorum. Hemen bir ordu. Son anda. Yine çift taraflı giriyorum. Cehennem ejderi çok büyük sıkıntı ya. Bir şey yapamıyoruz. Tamam, menzilden çıktı. Nice. Kuleyi de zıpladı. Bir de öfke. Prens kuleye gitti. Ve maçı kazandık. Tam bir midladder maçı oldu. Bir saniyede kuleyi erittik. Yani güzel bir tecrübe oldu aslında bugün ama çok önermem yani. Eliniz çok kısıtlı. Rakip bir antisi olduğu zaman dua etmeniz gerekiyor. Ama yine de bence güzel galibiyetler aldık ve eğlenceli maçlardı. Bu videoyu da burada bitirelim. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Ve hala abone değilseniz abone olursanız ve videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. O zaman sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.